Bu bölümde Hindistan ve Türkiye'nin askeri alandaki yükselişini ve 2030 yılına yönelik hedeflerini karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Her iki ülkede son yıllarda savunma sanayilerine önemli yatırımlar yaparak modern ordular oluşturma yolunda ilerliyor. Türkiye, insansız hava araçları ve yerli savunma teknolojileriyle dikkat çekerken, Hindistan, geniş insan kaynağı ve stratejik yatırımlarıyla öne çıkıyor. 2030 vizyonları kapsamında iki ülkenin askeri kabiliyetlerini artırmaya yönelik planları ve bölgesel etkileri de önemli bir rol oynuyor. Şimdi bu iki ülkenin askeri güçlerini daha yakından karşılaştırmaya başlayalım. Türkiye ve Hindistan, askeri güçlerini tarih boyunca farklı dinamiklerle şekillendirmiştir. Türkiye, Osmanlı İmparatorluğu mirası ve stratejik konumu sayesinde askeri alanda köklü bir geçmişe sahiptir. Cumhuriyet'in ilanından sonra modernleşme adımlarıyla ordusunu yeniden yapılandırmıştır. Hindistan ise bağımsızlığını kazandıktan sonra savunma sanayisini güçlendirmeye odaklanmış, özellikle son yıllarda teknolojik yatırımlarını artırmıştır. Her iki ülkede günümüzde kara, hava ve deniz kuvvetlerini modernize etmeye devam etmektedir. Türkiye, 2030 yılına yönelik askeri stratejik vizyonunu şekillendirirken, savunma kapasitesini artırmayı ve teknolojik yeniliklere öncülük etmeyi hedefliyor. Bu kapsamda yerli ve milli savunma sanayisinin güçlendirilmesi ön planda tutuluyor. Modern savaş araçları, insansız hava sistemleri ve siber güvenlik alanlarında yatırımlar artırılıyor. Ayrıca bölgesel ve küresel güvenlik ortamındaki değişimlere uyum sağlamak için esnek ve dinamik bir askeri yapı oluşturulması amaçlanıyor. Türkiye, bu vizyon doğrultusunda ulusal çıkarlarını korumak ve uluslararası barışa katkı sunmak için askeri kapasitesini sürekli olarak geliştiriyor. Hindistan'ın 2030 askeri vizyonu, ülkenin savunma kapasitesini artırmayı ve teknolojik yeniliklerle ordusunu güçlendirmeyi hedefliyor. Bu vizyon kapsamında insansız hava araçları, gelişmiş savaş uçakları ve modern zırhlı araçlar gibi yeni nesil askeri ekipmanların kullanımı ön plana çıkıyor. Hindistan bu stratejik hamlelerle bölgesel güvenlik dengelerinde daha etkin bir rol üstlenmeyi amaçlıyor. Ayrıca küresel ölçekte askeri işbirliklerini geliştirmek ve savunma sanayisinde dışa bağımlılığı azaltmak da vizyonun önemli bir parçası. Tüm bu gelişmeler Asya'da güç dengelerini yeniden şekillendirebilir ve Hindistan'ın uluslararası arenadaki konumunu güçlendirebilir. Türkiye, son yıllarda savunma alanında önemli yatırımlar gerçekleştirmiştir. Özellikle yerli üretim savunma sanayisinin gelişimiyle birlikte modern savaş gemileri ve yeni nesil askeri ekipmanlar envantere kazandırılmıştır. Deniz kuvvetlerinde kullanılan büyük savaş gemileri hem caydırıcılık hem de bölgesel güvenlik açısından stratejik önem taşımaktadır.
Modernizasyon projeleri kapsamında teknolojik altyapı güçlendirilmiş ve askeri personelin eğitimine özel önem verilmiştir. Bu gelişmeler, Türkiye'nin ulusal savunma kapasitesini artırarak uluslararası alanda daha etkin bir konuma gelmesini sağlamaktadır. Hindistan, son yıllarda savunma sanayisine önemli yatırımlar yaparak askeri kapasitesini artırmayı hedefliyor. Yerli üretim projeleri ve teknoloji transferleri sayesinde ülke savunma alanında dışa bağımlılığını azaltmaya çalışıyor. Özellikle deniz, kara ve hava kuvvetleri için geliştirilen yeni sistemler, Hindistan'ın bölgesel güç dengesinde daha etkin bir rol oynamasını sağlıyor. Modern savaş gemileri, insansız hava araçları ve gelişmiş füze sistemleri bu yatırımların öne çıkan örnekleri arasında yer alıyor. Tüm bu gelişmeler, Hindistan'ın savunma teknolojisinde küresel rekabete ayak uydurma çabasını gözler önüne seriyor. Türkiye ve Hindistan, askeri harcamalar ve savunma bütçeleri açısından dikkat çekici rakamlara sahiptir. Hindistan, dünyanın en büyük savunma bütçelerinden birine sahip olup yıllık harcamaları Türkiye'nin oldukça üzerindedir. Türkiye ise bölgesel güvenlik ihtiyaçları doğrultusunda savunma bütçesini istikrarlı şekilde artırmaktadır. Her iki ülke de modernizasyon projelerine ve yeni askeri teknolojilere yatırım yapmaktadır. Bu karşılaştırma, iki ülkenin askeri kapasite ve stratejik önceliklerini anlamak açısından önemli bir gösterge sunmaktadır. Türkiye'nin kara kuvvetleri, ülkenin savunma sisteminin temel taşlarından biri olarak öne çıkıyor. Son yıllarda yapılan modernizasyon çalışmaları sayesinde envanterdeki askeri araçlar ve silah sistemleri büyük ölçüde yenilendi. İnsansız hava araçları, zırhlı araçlar ve gelişmiş topçu sistemleri gibi teknolojik yenilikler, kara kuvvetlerinin operasyonel kabiliyetini artırıyor. Türkiye'nin coğrafi konumu, kara kuvvetlerine stratejik bir önem kazandırıyor ve bölgesel güvenliğin sağlanmasında kritik rol oynuyor. Bu gelişmeler, ordunun hem savunma hem de caydırıcılık kapasitesini güçlendiriyor. Hindistan'ın kara kuvvetleri, dünyanın en büyük ordularından biri olarak dikkat çekmektedir. Personel sayısı bakımından oldukça geniş bir yapıya sahip olan bu kuvvetler, ülkenin savunma kapasitesinde önemli bir rol oynar. Son yıllarda teknolojik altyapının güçlendirilmesi ve modernizasyon çalışmaları hız kazanmıştır. Yeni nesil tanklar, zırhlı araçlar ve gelişmiş iletişim sistemleri ordunun etkinliğini artırmaktadır. Ayrıca yerli savunma sanayisinin katkısıyla askeri teknolojilerde dışa bağımlılık azaltılmaya çalışılmaktadır. Tüm bu gelişmeler, Hindistan Kara Kuvvetleri'nin hem bölgesel hem de küresel düzeyde caydırıcılığını artırmaktadır. Türkiye'nin hava kuvvetleri, modern savunma teknolojileriyle donatılmış geniş bir envantere sahiptir.
Son yıllarda yeni nesil savaş uçakları ve insansız hava araçları bu envanterin önemli bir parçası haline gelmiştir. Özellikle yerli üretim insansız hava araçları, keşif ve operasyonel görevlerde etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Gelişmiş savaş uçakları ise hava sahasının güvenliğini sağlamak ve caydırıcılık oluşturmak amacıyla görev yapmaktadır. Bu teknolojik gelişmeler, Türkiye'nin askeri kapasitesini ve savunma gücünü önemli ölçüde artırmaktadır. Hindistan'ın hava kuvvetleri, bölgedeki en büyük ve en çeşitli filolardan birine sahiptir. Son yıllarda yapılan teknolojik yatırımlar sayesinde modern savaş uçakları ve gelişmiş radar sistemleri envantere eklenmiştir. Bu yenilikler, Hindistan'ın hava savunma kapasitesini önemli ölçüde artırmıştır. Stratejik açıdan bakıldığında, ülkenin geniş coğrafyası ve çok sayıda hava üssü, hızlı müdahale ve etkin savunma imkanı sunmaktadır. Ayrıca uluslararası ortaklıklar ve yerli üretim projeleri, hava kuvvetlerinin sürdürülebilirliğini desteklemektedir. Tüm bu faktörler, Hindistan'ın bölgesel hava üstünlüğünü korumasına yardımcı olmaktadır. Türkiye'nin deniz kuvvetleri, modern gemi filosu ve gelişmiş askeri ekipmanlarıyla dikkat çekiyor. Farklı tipte savaş gemileri, uçak gemileri ve destek gemileri, deniz aşırı operasyonlarda etkin bir rol üstleniyor. Helikopter iniş alanları ve çeşitli savunma sistemleriyle donatılmış bu gemiler, hem savunma hem de saldırı görevlerinde kullanılabiliyor. Deniz kuvvetlerinin sahip olduğu bu yetenekler, Türkiye'nin bölgesel ve uluslararası sularda etkinliğini artırıyor. Ayrıca römorkörler ve diğer destek unsurları, filonun hareket kabiliyetini ve operasyonel esnekliğini güçlendiriyor. Hindistan donanması, bölgedeki en büyük ve en modern deniz kuvvetlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Filosu, gelişmiş savaş gemileri, destroyerler ve firkateynlerle donatılmış durumda. Özellikle uçak gemileri, Hint donanmasının deniz aşırı operasyon kabiliyetini önemli ölçüde artırıyor. Ayrıca Hindistan'ın denizaltı filosu hem dizel elektrikli hem de nükleer tahrikli denizaltılardan oluşuyor. Bu denizaltılar, ülkenin savunma stratejisinde kilit bir rol üstleniyor. Hint donanmasının bu kapsamlı yapısı, bölgesel güvenliğin sağlanmasında önemli bir unsur olarak öne çıkıyor. Türkiye ve Hindistan, son yıllarda savunma sanayilerinde önemli ilerlemeler kaydetmiştir. Her iki ülke de insansız hava araçları, savaş uçakları ve zırhlı araçlar gibi modern silah sistemlerine yatırım yapmaktadır. Türkiye, yerli üretim insansız hava araçları ve gelişmiş füze sistemleriyle dikkat çekerken, Hindistan ise kendi savaş uçağı projeleri ve deniz kuvvetlerini güçlendiren teknolojik inovasyonlarla öne çıkmaktadır. Bu gelişmeler iki ülkenin askeri kapasitelerini artırırken, bölgesel güvenlik dengelerinde de etkili rol oynamaktadır.
Teknolojik inovasyonlar sayesinde hem Türkiye hem de Hindistan savunma alanında küresel rekabette daha güçlü bir konuma ulaşmayı hedeflemektedir. Türkiye, son yıllarda yerli savunma sanayi projelerine büyük yatırımlar yaparak dikkat çekici bir ilerleme kaydetti. Özellikle milli savaş gemileri, insansız hava araçları ve zırhlı araçlar gibi alanlarda önemli teknolojik gelişmeler yaşandı. Bu projeler sayesinde Türkiye, savunma sanayisinde dışa bağımlılığını azaltırken ihracat alanında da önemli başarılar elde etti. Türk savunma ürünleri bugün birçok ülkenin envanterinde yer alıyor. Bu gelişmeler Türkiye'nin uluslararası arenadaki konumunu güçlendiriyor ve savunma sanayisinde yeni işbirliklerinin önünü açıyor. Hindistan, savunma sanayisinde yerlileşme çalışmalarına büyük önem veriyor. Ülke, kendi askeri teknolojilerini geliştirmek için hem yerli üretimi teşvik ediyor, hem de uluslararası işbirliklerine açık bir politika izliyor. Bu yaklaşım sayesinde savunma sektöründe dışa bağımlılığı azaltmayı ve teknolojik kapasitesini artırmayı hedefliyor. Özellikle son yıllarda yabancı şirketlerle yapılan ortak projeler ve teknoloji transferleri Hindistan'ın askeri gücünü önemli ölçüde destekliyor. Böylece hem ekonomik hem de stratejik açıdan daha bağımsız bir savunma altyapısı oluşturuluyor. Bu bölümde iki ülkenin insansız hava araçları ve siber savunma alanındaki teknolojik ilerlemeleri ele alınıyor. Son yıllarda insansız hava araçları askeri operasyonlarda önemli bir rol oynamaya başladı. Özellikle keşif, gözetleme ve hedef tespiti gibi görevlerde etkinlikleri arttı. Siber savunma ise dijital altyapıların korunmasında giderek daha kritik bir hale geliyor. Her iki ülke de bu alanlarda yatırımlarını artırarak güvenlik ve operasyonel kabiliyetlerini güçlendirmeye odaklanıyor. Bu gelişmeler modern savaşın dinamiklerini ve ulusal güvenlik stratejilerini yeniden şekillendiriyor. Türkiye, askeri eğitim ve insan kaynağı geliştirme konusunda kapsamlı stratejiler uygulamaktadır. Modern teknolojilerle desteklenen eğitim programları hem teorik hem de pratik alanlarda askerlerin yetkinliğini artırmayı hedefler. Subay ve astsubay yetiştiren kurumlar, disiplinli ve donanımlı personel yetiştirmek için sürekli güncellenen müfredatlar kullanır. Ayrıca uluslararası işbirlikleri ve tatbikatlar sayesinde personelin farklı koşullara uyum sağlama kabiliyeti geliştirilmektedir. Türkiye'nin bu alandaki yaklaşımı hem ulusal güvenliği güçlendirmekte hem de savunma kapasitesini artırmaktadır. Hindistan, askeri eğitim alanında köklü kurumlara sahiptir. Ülkenin en bilinen askeri akademileri arasında Hindistan Askeri Akademisi ve Ulusal Savunma Akademisi yer alır. Bu kurumlar, subay adaylarına hem teorik hem de pratik eğitimler sunar.
İnsan kaynağı politikalarında ise geniş ve çeşitli bir nüfustan yararlanılır. Farklı bölgelerden gelen adaylar, disiplinli ve kapsamlı bir seçim sürecinden geçer. Böylece Hindistan Silahlı Kuvvetleri hem nitelikli hem de çeşitli bir personel yapısı oluşturmayı hedefler. Türkiye ve Hindistan, askeri ittifaklar ve uluslararası savunma işbirlikleri açısından farklı stratejik yaklaşımlar sergilemektedir. Türkiye, NATO üyesi olarak Batı ile yakın ilişkiler sürdürürken, aynı zamanda bölgesel savunma projelerine de katılmaktadır. Hindistan ise Bağlantısızlar Hareketi geleneğinden gelmekle birlikte, son yıllarda ABD'de, Rusya ve çeşitli Asya-Pasifik ülkeleriyle savunma ortaklıklarını güçlendirmiştir. Her iki ülkede savunma sanayinde işbirliği ve teknoloji transferi gibi alanlarda uluslararası ortaklıklar kurmaya önem vermektedir. Bu farklılıklar ülkelerin jeopolitik konumları ve güvenlik önceliklerinden kaynaklanmaktadır. Türkiye ve Hindistan, bölgesel güvenlik politikalarını şekillendirirken kendi stratejik hedeflerini ön planda tutmaktadır. Türkiye, jeopolitik konumu gereği hem Avrupa hem de Orta Doğu'daki gelişmeleri yakından takip ederken, askeri ve diplomatik gücünü denge unsuru olarak kullanıyor. Hindistan ise Güney Asya'daki liderliğini pekiştirmek ve sınır güvenliğini sağlamak amacıyla savunma kapasitesini artırmaya odaklanıyor. Her iki ülkede uluslararası ittifaklar ve bölgesel işbirlikleri yoluyla güvenlik ortamlarını güçlendirmeye çalışıyor. Bu stratejiler hem ulusal çıkarların korunmasını hem de bölgesel istikrarın sağlanmasını hedefliyor. Türkiye ve Hindistan, askeri teknolojide yapay zeka ve dijitalleşme alanında önemli adımlar atmaktadır. Her iki ülkede savunma sanayilerini modernize etmek ve küresel rekabette öne çıkmak için yapay zeka tabanlı sistemlere yatırım yapıyor. Türkiye, özellikle insansız hava araçları ve otonom savunma sistemlerinde yenilikçi projeler geliştirirken, Hindistan ise siber güvenlik ve veri analitiği konularında kapasitesini artırmayı hedefliyor. Dijitalleşme sayesinde orduların karar alma süreçleri hızlanıyor ve operasyonel etkinlik artıyor. Bu vizyonlar, iki ülkenin de gelecekteki askeri gücünü şekillendirmede belirleyici rol oynayacak. Türkiye, 2030 yılına kadar askeri kapasitesini ve teknolojik altyapısını önemli ölçüde geliştirmeyi hedefliyor. Bu süreçte insansız hava araçları, modern savaş uçakları ve zırhlı araçlar gibi ileri düzey askeri teknolojilerin üretimi ve entegrasyonu ön plana çıkıyor.
Ayrıca savunma sanayisinde yerli ve milli üretimin artırılması, Türkiye'nin stratejik bağımsızlığını güçlendirmeyi amaçlıyor. Gelişmiş silah sistemleri ve elektronik harp teknolojileriyle ülkenin savunma kabiliyeti daha da üst seviyeye taşınacak. Deniz ve kara kuvvetlerinde modernizasyon çalışmaları devam ederken, yeni nesil askeri araçlar ve ekipmanlar ordunun operasyonel gücünü arttıracak. Tüm bu yenilikler, Türkiye'nin bölgesel ve küresel güvenlikte daha etkin bir rol üstlenmesini sağlayacak. Hindistan, 2030 yılına kadar askeri kapasitesini önemli ölçüde artırmayı hedefliyor. Bu kapsamda modern silah sistemlerinin geliştirilmesi ve yerli savunma sanayisinin güçlendirilmesi ön planda tutuluyor. Özellikle deniz kuvvetleri için yeni nesil savaş gemileri ve hava kuvvetleri için ileri teknolojiye sahip uçaklar planlanıyor. Ayrıca savunma teknolojilerinde dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla yerli üretime büyük yatırımlar yapılıyor. Bu stratejik adımlar Hindistan'ın bölgesel ve küresel güvenlikte daha etkin bir rol üstlenmesini amaçlıyor. Türkiye ve Hindistan'ın askeri stratejileri bir satranç tahtasında yapılan hamlelere benzetilebilir. Her iki ülke de ulusal çıkarlarını korumak ve güçlerini artırmak için dikkatlice planlanmış adımlar atıyor. Tıpkı satrançta olduğu gibi öngörü ve sabır bu stratejilerin temel unsurları arasında yer alıyor. Türkiye, bölgesel dengeleri gözeterek savunma ve diplomasi alanında hamleler yaparken, Hindistan ise geniş coğrafyasında güvenliği sağlamak için çeşitli askeri ve teknolojik yatırımlar gerçekleştiriyor. Her iki ülkenin stratejik kararları, rakiplerinin hamlelerini analiz ederek şekilleniyor ve uzun vadeli hedeflere ulaşmak için titizlikle uygulanıyor. Türkiye ve Hindistan, 2030 yılında askeri güçleriyle küresel dengelerde önemli bir rol oynamaya aday ülkeler arasında yer alıyor. Her iki ülkenin modernleşen orduları, gelişmiş teknolojik altyapıları ve stratejik konumları, bölgesel ve uluslararası ilişkilerde etkilerini arttırıyor. Özellikle insansız hava araçları, savaş uçakları ve zırhlı araçlar gibi modern askeri ekipmanların envantere eklenmesi, bu ülkelerin caydırıcılığını güçlendiriyor. Türkiye'nin Avrupa ve Orta Doğu'ya yakınlığı, Hindistan'ın ise Asya-Pasifik bölgesindeki konumu askeri stratejilerinde belirleyici oluyor. 2030'da bu iki ülkenin askeri kapasitesi sadece kendi bölgelerinde değil, küresel düzeyde de güç dengelerini yeniden şekillendirebilir. Türkiye ve Hindistan'ın askeri vizyonları yalnızca savunma alanında değil, toplumsal ve ekonomik yapılar üzerinde de önemli etkiler yaratıyor. Her iki ülke de savunma sanayisine yaptığı yatırımlarla istihdamı artırırken yerli üretim kapasitesini güçlendiriyor. Bu durum, teknolojik gelişmeleri teşvik ederek ekonominin farklı sektörlerine de olumlu yansıyor. Toplumda ise güvenlik algısı ve ulusal gurur duygusu pekişiyor.
Ancak askeri harcamaların artışı, sosyal hizmetler ve altyapı yatırımları gibi diğer alanlara ayrılan kaynakları da etkileyebiliyor. Sonuç olarak askeri vizyonların şekillendirdiği stratejiler hem ekonomik kalkınmayı hem de toplumsal dinamikleri doğrudan etkiliyor. Türkiye ve Hindistan, askeri ve savunma alanında karşılaştıkları çeşitli zorluklarla dikkat çekiyor. Her iki ülkede teknolojik modernizasyon, savunma sanayisinin yerelleştirilmesi ve dışa bağımlılığın azaltılması gibi hedefler doğrultusunda önemli adımlar atıyor. Bölgesel tehditler ve jeopolitik gelişmeler savunma stratejilerinin şekillenmesinde belirleyici rol oynuyor. Aynı zamanda savunma işbirliği ve uluslararası ortaklıklar bu ülkeler için önemli fırsatlar sunuyor. Tüm bu dinamikler, Türkiye ve Hindistan'ın askeri kapasitelerini geliştirme yolunda karşılaştıkları engelleri ve elde ettikleri avantajları ortaya koyuyor. Türkiye ve Hindistan, savunma alanında giderek artan bir işbirliği potansiyeline sahip iki önemli ülke olarak öne çıkıyor. Her iki ülke de askeri teknolojilerini geliştirmek ve bölgesel güvenliği sağlamak için çeşitli projelere yatırım yapıyor. Ortak tatbikatlar, teknoloji transferleri ve savunma sanayi alanında yapılacak işbirlikleri, iki ülkenin stratejik ilişkilerini daha da güçlendirebilir. Özellikle deniz kuvvetleri ve kara ordusu alanında bilgi paylaşımı ve ortak üretim fırsatları gelecekteki işbirliğinin temel taşları arasında yer alıyor. Bu tür işbirlikleri hem Türkiye'nin hem de Hindistan'ın uluslararası savunma politikalarında daha etkin bir rol üstlenmesini sağlayabilir. Türkiye ve Hindistan'ın askeri güçlerini karşılaştırırken, her iki ülkenin sahip olduğu teknolojik donanım ve insan kaynağı dikkat çekiyor. Türkiye, son yıllarda insansız hava araçları ve modern savaş uçaklarıyla öne çıkarken, Hindistan ise geniş kara ordusu ve zırhlı araç kapasitesiyle biliniyor. Her iki ülkenin donanmasında da gelişmiş gemiler ve deniz kuvvetleri bulunuyor. Ayrıca topçu sistemleri ve savunma sanayi yatırımları askeri güçlerini destekleyen önemli unsurlar arasında yer alıyor. Şimdi bu başlıca alanlarda hangi ülkenin hangi avantajlara sahip olduğunu inceleyeceğiz. Silah teknolojilerindeki yenilikler, günümüz ordularının modernizasyon süreçlerinde önemli bir rol oynuyor. İnsansız hava araçları, gelişmiş savaş uçakları ve zırhlı araçlar, askeri operasyonların etkinliğini arttırıyor. Deniz kuvvetlerinde kullanılan modern savaş gemileri hem savunma hem de saldırı kapasitesini güçlendiriyor. Bu teknolojik gelişmeler orduların stratejik avantaj elde etmesine olanak tanıyor. Son yıllarda yapılan yatırımlar sayesinde askeri ekipmanlar daha hızlı, daha güvenli ve daha etkili hale geliyor. Askeri yatırımlar yalnızca savunma kapasitesini arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda ekonomiye ve topluma da önemli etkilerde bulunur. Bu yatırımlar, savunma sanayisinde istihdam yaratırken teknolojik gelişmeleri de teşvik eder.
Ancak yüksek askeri harcamalar bazen sosyal hizmetlere ayrılan kaynakların azalmasına yol açabilir. Toplumun genel refahı ve ekonomik dengeler bu harcamaların boyutuna ve yönetimine bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla askeri yatırımların hem olumlu hem de olumsuz sonuçları dikkatle değerlendirilmelidir. Şimdi, 2030 vizyonunda Türkiye ve Hindistan'ın askeri stratejilerine genel bir bakış sunuyoruz. Her iki ülke de teknolojik modernizasyona ve savunma sanayisinde yerli üretime öncelik veriyor. Türkiye, insansız hava araçları ve elektronik harp sistemleriyle öne çıkarken, Hindistan ise deniz ve hava kuvvetlerini güçlendirmeye odaklanıyor. Bölgesel güvenlik dengeleri ve uluslararası işbirlikleri her iki ülkenin stratejik planlamasında önemli bir rol oynuyor. Bu yaklaşımlar, önümüzdeki yıllarda askeri kapasitelerini ve savunma politikalarını şekillendirecek temel unsurlar olarak öne çıkıyor. Türkiye ve Hindistan, 2024 yılında askeri güçlerini ve stratejik kapasitelerini karşılaştırmaya devam ediyor. Her iki ülke de modern donanma unsurları, gelişmiş kara kuvvetleri ve teknolojik altyapılarıyla dikkat çekiyor. Özellikle deniz kuvvetlerinde büyük savaş gemileri ve helikopter iniş alanları gibi gelişmiş ekipmanlar öne çıkıyor. Bu karşılaştırma, iki ülkenin savunma alanındaki güncel durumunu ve rekabetini gözler önüne seriyor. Türkiye ve Hindistan, askeri alanda sahip oldukları donanım ve insan gücüyle dikkat çekiyor. Her iki ülkenin orduları, modern teknolojilerle donatılmış büyük savaş gemileri ve çeşitli askeri ekipmanlara sahip. 2024 yılında yapılan karşılaştırmalarda iki ülkenin askeri kapasiteleri ve stratejik avantajları öne çıkıyor. Bu tür analizler, ülkelerin savunma alanındaki gelişmelerini anlamak için önemli bir kaynak sunuyor. Türkiye ve Hindistan, son yıllarda askeri alanda önemli atılımlar gerçekleştirmektedir. Her iki ülke de savunma sanayilerini güçlendirmek ve modern teknolojilere yatırım yapmak konusunda kararlıdır. Özellikle deniz kuvvetleri ve kara orduları yeni nesil ekipmanlar ve stratejik planlamalarla desteklenmektedir. Bu gelişmeler, iki ülkenin bölgesel ve küresel güvenlikteki rollerini daha da belirgin hale getirmektedir. Bölümümüzün burada sonuna ulaştık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak dileğiyle hoşça